Hep söylüyorum. Kardeşim mesela öyle milletvekilleri var ki İstanbul'da taksi kullanmadan bir semtten bir semte gidemez. Mesela İzmir'de milletvekilleri var. Gidin İzmir'de sorun, isim isim sorun, o adamın milletvekili olduğunu İzmirliler bile bilmez. Çünkü sahada yok, tanımıyor, bilmiyor. Şimdi bilmediğin şehirde sandık mandık tutamazsın kardeşim. Milletvekili adaylarını armut gibi tiplerden seçersen seçim kaybedilir. Cumhuriyet tarihi boyunca çok partili sisteme geçtiğimizden itibaren, yani Demokrat Parti'den beri, yani iktidarda sıkıştığını hisseden, kaybedeceğini hisseden parti mutlaka kendisine avantaj sağlayacak şekilde bir seçim değişikliği yapıyor. Yani bu Türkiye'nin demokrasisinin yani karikatür haline getirilmesi aslında. Çünkü AKP'ye kadar 40 küsür defa seçim sistemlerinde değişiklik yapılmıştı. Hatta ilçe yapılan iller falan var yani seçim kazanabilmek için. Ama AKP bunların hepsini <laughs> geride bıraktı. AKP iktidarında köylerin mahalle yapılmasından işte sandık kurullarının değiştirilmesi vesaire kadar AKP iktidarında 230 defa değişiklik, 230 defa. Yani AKP aslında her seçimde seçim yasasını baştan yazdı. Korkunç bir şey. Şu anda yaptığı ise daha önce yaptığı bir takım değişikliklerin bu sefer kendisinin işine yaramayacağını düşünerek iptal etmesinden. Yani tipik bir nalıncı keseri meselesi. Demokrasiden nasibini almamış partilerin uygulamaları. Son kullanma tarihi dolmuş bir iktidarı da hiçbir seçim yasası iktidar koltuğunda tutamaz. Vatandaş gidip cart diye AKP karşıtı partilere oy verirse bu seçimde AKP istediği kadar seçim değişikliği yapsın, havagaz olur. Bana sorarsanız bu seçim yasası da AKP'yi kurtaramayacak. Ama ne yapmak istiyorlar derseniz, yani meclis çoğunluğunu ne olursa olsun bu getirilen seçim yasası işte ittifakları dağıtmaya yönelik, partilerin mecliste temsil edilmesini etkileyecek meseleler, meclisteki sandalye sayısını etkileyecek mesele ama Cumhurbaşkanı seçimini etkileyecek bir şey yok burada. Şu anda topluma bunu anlatıyorlar. Özellikle kim anlatıyor bunu? Bağımsız tabir ettiğimiz, muhalif tabir ettiğimiz medya anlatıyor. Kızmaca, darılmaca yok. Yani bu kadar cahillik eğitimsiz olmaz. Burada meseleyi sadece milletvekili sandalyesi bu canım önemli değil, biz asıl Cumhurbaşkanı seçeceğiz diye halka gösterdikleri meselede çok büyük bir yanlış var. Bu seçim yasası bana sorarsanız asıl Cumhurbaşkanlığı seçimi için yapılmış bir değişiklik. İçinde Cumhurbaşkanlığı falan geçmiyor ama tamamen hedef Cumhurbaşkanlığı seçimi. Çünkü asrın liderimiz artık henüz muhalefetin adayı belli olmamasına rağmen ilk turda seçimi kazanamayacağını görüyor. Karşısına rakip olarak kim çıkarsa çıksın ilk turda seçimi kazanamayacağını görüyor. Muhalefet bloğuyla iktidar Bloğu arasında yapılan kamuoyu anketlerine bakıyoruz. Sokaktaki vatandaşa bakıyoruz. HDP'nin aldığı oy oranına bakıyoruz. AKP'nin Cumhurbaşkanı adayının ilk turda seçilebilmesi mümkün değil. Bana göre bu seçim yasasındaki değişikliği işte bundan yapıyor. Çünkü biz ilk turda Cumhurbaşkanını seçemeyeceğiz ama meclisi seçeceğiz. Meclis dağılımı eğer muhalefetin ağırlığı şeklinde gelişmezse ikinci turda mutlaka iktidar partisinin adayı seçimi kazanır. Bu seçim yasasının temel hedefi bu. Birinci turda eğer meclis çoğunluğunu muhalefet bloğu alamazsa AKP çıkacak, diyecek ki kardeşim Cumhurbaşkanını bizden seçeceksiniz. Bizden seçemezseniz bu mecliste biz bu Cumhurbaşkanı çalıştırmayız. Ve insanlar bir matematik tercihte bulunacak ve Tayyip Erdoğan tekrar Cumhurbaşkanı. Bence bu millet seçim yasası değişikliğinin temel hedefi bu. Tayyip Erdoğan birinci turda kazanamayacağını kesinlikle görüyor. Küçük partileri tasfiye ederek meclis çoğunluğunu en azından kafa kafaya getirmeye ya da bir adım öne geçmeye çalışıyor. Bu seçim yasası da bunu sağlamaya yetecektir. Özetle özellikle Güneydoğu'da sandık güvenliği ortadan kalkar. Bu çok açık görülüyor. Ve bana sorarsanız bu seçim yasasında elbette <laughs> söylenmeyen ama çok sıkışırsa uygulanacak bir şey var. Bana göre seçime çok yakın bir tarihte HDP'nin kapatılacağını ben düşünüyorum. HDP'siz bir seçimle temel hedef Cumhurbaşkanı'nı yeniden Cumhurbaşkanı olarak seçmek. Dolayısıyla muhalefet bence halka doğru anlatıyor.